bir şekilde davranışlarınızı özellikle seyahat için değerlendiriyorlar ve sorular soruyorlar sonrasında mesela bir konferanstan mı dönünüz oraya uçakla gitmeniz gerekli miydi neden oraya gittiniz gibi sorular soruyorlar ben de genel olarak her yere elektrikli araçla gidiyorum ve bunu günlük hayatımda karşılıyorum diyorum genelde bu karmaşık tartışmalara yol açabiliyor tabii ki that perspective or talk about this from this angle as well understanding that maybe also problematic as well and that's why because did you see it from a different perspective or it can tell a different story but what i had seen was that it changed this is what it has been evolved to and this is where we need to be as well this is really critical as